Arkadaşlar, uzun süre içinde tekrar merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, yeni kulüp açtım. Bunun bilgisini vereceğim. Gelen gelebilir, yani size kalmış. Mini game oynanır, kupa kasılır, küfür yok, aktiflik var. Hediye, he, kedi, kıdemli üye hediye. Ne bakıyorsun lan, gel bakayım. Ama neden işte öyle gelmeniz için dedim. Şimdi bugün ne yapacağız? İlk önce lütfen ama lütfen bu kulübe katılın, destek lazım. Bugün e, kupam artmış görüyorsunuz. Wow. Evet, yirmi dört bin kupayım. Uzun süre çekmiyordum. Burada bakın neler var, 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 var. Bütün kızlar bende var, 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 var. Arkadaşlar vallahi bunlardan bir tane alacağım ben ya. Sürücü Edgar. Oy. Ç- bunun bende şeyi var. Maça başlayalım mı o zaman? Ha, bu arada arkadaşlık isteği de atabilirsiniz vallahi. I D'm böyle. Oyunlarım da böyle. Bu arada Clash Royale atayım mı? Görüyorsunuz. Neyse. Şimdi şey yapalım. Bugün hmm, kulübe katılmanızı rica ediyorum bu arada lütfen. Yıldızlar ismi görüyorsunuz. O zaman başlayalım maça. M G'de yeni açtık zaten. Meg'le başlayalım. Ve hesap tanıtımı bir sonraki videoda gelecektir. Haberiniz olsun. Nokta com. Bir iki saatte ne lan? Bu arada arkadaşlar oyuna mega kutular yeni eklendi. Eskisinden daha kötü. Ananı lan. Oy. Bir saniye. Şimdi Berry'e yaklaşmam lazım. Arkadaşlar. Hayır olmaz. Bu arada görevlerinizi bekliyorum. Edgar Baboş.
Onun oradan çıktı Edgar baba. Edgar atlasana lan. Becky. Oğlum vallahi ulti kasacağım, ulti. Lütfen. Ha, orada sıkıştım. Ulti kasacağım. Ulti kasacaktım ama. Lan ne yaptım? Ulti kasacaktım lan senden. Lan sadece ulti kasacaktım. Chat öldük. Bu sefer hızlı oldu biraz ya. Bilmiyorum, buradan bir şey mi alsam? Gerçekten bunu alacağım da. Charlie, Mico, Clancy, Moose, Yoshi, Ellie, Vine, Sally. Bir şey almak istiyorum. <laughs> Ne alsam? Hiçbir şey alamıyormuşum lan. Şimdi fark et. He, alabiliyormuşum. Seten Pink, Gale ve Sütü. Ee, arkadaşlar o zaman karakter değiştirip girelim. Hesap tanıtımı diğerki videoda olacak. İkinci kez söyledim sanırım. Chrome mu seçsek? Ha. Mandy yok, Mandy seçmeyeceğim. Ben Crow seçeceğim. Hmm, şimdi zor olacak işimiz. Crow'la oynamak iyi ama zor bir karakter. Yani şey, zehri iyi. Çok iyi ama alan kontrolü her zaman yapacağız. Alan kontrolü olmazsa bir Edgar buna tek atar. Bak. Alan kontrolü. Şurada birisi var mıdır mesela? Yok. Hmm, şöyle bir tane vuralım. Şöyle vuralım. Ha, bir tane de şuna basalım. O sütü. Bak sütü e, dengeli bir karakter. Ama o, oha. Bana ne oldu lan? Bir saniye. O zaman Ferrari'yi çıkartayım mı? Gel lan, Ferrari'yi çıkartıyorum. Umurumda bile değil. Ferrari çıkıyor arkadaşlar. Ferrari'nin kim olduğunu biliyorsunuz. Hoppa hoppa. Hoppa öf baba Piro. Özlemişim he eski kral.
Gel buraya. Where is my Where is my anam? Anam. Oo, kalkan bas chat. Bakın işte bu yönü çok iyi. Az önce önüme Darryl çıktı ama hiç sinirlenmedim. Neden? Çünkü toksiklerin oynadığı karakter tabii ki de mi. Baksanıza la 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 la, ne kadar da güzel bir gün böyle. Gulu gulu bakka o. Annem yolladı ekmek almaya. An <laughs> Abi şaka yaptım abi. Abi şöyle abla abla abi. Oh gelme öküz. Anam. Bismillah. Of. İşte böyle geberirsiniz. Anam. Evet yani şımarmayacağız. Adamı şikayet edeceğim. Yani adından şikayet edeceğim tabii ki de. Şey yapmamak için ne yapmış? Bu arada arkadaşlar gerçekten bir daha söyleyeyim. Bu kulübe gerçekten kat gelmeniz katkı sağlar. Ve yani bir milyona kadar taşımak istiyoruz. İyiler gelir yani. Bin kupa ötesi ama neyse bir şey olmaz. Harbi bunu biraz çıkartalım. Bizim Edgar şeye yakalandı ya. Allahu Ekber'e. <laughs> Bu olmaz. Ben onu kullanmam. En sevdiğim karakteri bir saniye buldum. Buldum chat. Chat ne ya? Abi chat ne? Arkadaşlar sekizinci dakikaya gelmişiz. Bana ne diyeceğiniz? Deyin arkadaşlar. Uzun süredir video çekmiyorum. Bu da Brawl Stars bir şey olsun. Oh, o ne lan? Şş, ben aldım. Alamadım ya. Ya. Edgar Prime. Oh. Fuck it. Hemen şöyle geç. Hop. <laughs> Fena vurdu. Vallahi siz kaşındınız. Lan ne yaptım ben?
Gelen var. Hoppa. Bir dokun bana ya. Dokunsa onun hasar veriyormuş. Kim popo geliyorum. Aha. Ama. Arada kaldık ama. Bunda bir şey yapamazdım. Yakın karakterlerle uzak iki tane karakteri alamazdım. Bir karakter şey bir tane de şey olunca hatta asla. Bir de şey deneyelim. Farklı oyun modu. Diyalog seçeyim mi? Diyalog gelmedi be. Aa şey seçelim, sütü. Arkadaşlar hep karakter değiştiriyorum. Ben başlayıp gelin be. Ha, tamamdır. Başlayıp geliyorum maça arkadaşlar. Arkadaşlar maça başladık sonunda. Ee, sütü beş yıldır bulamadım. Eleman iki yüz doksan dokuz kupada kalmış. Aga bu üç yüz onun üç yüz dokuzuncu maçım. üç yüz dokuz kupa alıyorum artık. Lan Draco mu? Ne diyor? Ben bunu... İşte öldük. Burası biraz sıkıntı. Hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa hoppa hoppa. O geberecek ki. Yaktığımız için elemanları. Hey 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 hey. Yapmayın da. Ey. Fena baskı yaptık. Al lan hadi lan. Luka gitti. Hadi. Şöyle gitti. Hadi lan. Gol. Vallahi attık chat. Bir. Chat diyorum size ama <laughs> ya neden bileyim chat. Bak yine dedim. Ve iki de bitiyor. Bitmiyor. Vallahi bunun kışkırtmam lazımdı arkadaşlar ama. Ah üç yüz sekiz geldi. <laughs> üç yüz dokuz olurdun diye planlıyordum. on kupa alsaydınız şatıyor be. Neyse vallahi senden bıktık. Arkadaşlar bu tane hangi karakteri geçeyim? Videomuzun sonuna gelelim o zaman yavaştan. İyi maçlar yaptık. İyiydi. Yani ne diyeyim? İşte güzeldi. Ama bir de şöyle bir kapanış yapacağım.
Ne alacağımı çoğu kişi biliyordur. beşe beş kralı.
Why the long face? Oh, that's a treat.
O neyle sadece kalkan basıp vermişiz sana.
You didn't even try.
Kalkanı da zor yerde vermişizdir yüzde yüz. Neyse. Mandi'nin şeker. Bu ne, alayım mı?
Sour, not sweet. Enjoy your feet.
Anam. Ana. Bir tane şey lazım. Ne geliyor mu? Hadi be. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiyoruz oğlum. Son bir tane maç yapacağım. Eee Knockout beşe beş oynayalım arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Buz geldi buz.
Sweet and sour can't I?
Ay buz geldi. Buz gibi karaktersin ha buz. Espriyi anlayanlar anlamışlar. Alın bize, ben size sağlık basıyorum. Hoppa. Gebert.
Happy relaxing.
Leon versus dört kişi. Leon versus dört kişi. İkincisi de geberdi lan. O kadar da abartmayın ama. Evet deme. Hadi alırsınız. altıya dört yapıyor gibi hissedin adamlar. Helal olsun. Leon'u biraz daha hızlı alabilirdiniz ama neyse. Şöyle basayım. Kalkan alın kalkan. Alın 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 alın. Al sağlık basayım. Lola. Alohumba salakum. Alakum selam selamun alakum. Alakum selam selamun alakum. Hey! Son maçımız. Golo golo ez ez çerez mayonez. Golo golo ez ez çerez mayonez. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Hatta bir şey yapıp geliyorum sizin için. Hadi bakayım bir saniye. Arkadaşlar bay bay yazmaya çalıştım bebe. Babalar. <laughs> Neyse o zaman videomuzun sonuna gelelim. Artık bütün kapanışları böyle yapacağım. Hatta şuraları da şöyle yapalım da güzel ol. Aman. Amanın da amanın. Efelerim öldü.
Şöyle arkadaşlar. Hoppa hoppa. Shit. Oraya da bir tane bundan koy. Olmadı. <laughs> Tamam o zaman bu olmaz. Bunlar olmaz. Koy lan şunu. Lan ben kaldırıyorum. Böyle tek tek mi kaldıracağız? Arkadaşlar neyse, videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bye bye.